Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Netex 5.0'ın tanıtım videosunu çekeceğiz. Netex bu versiyonda oldukça değişti. Bazı yani hiç olmayan özellikler vesaire eklendi. Çalışma mantığı güncellendi. Dolayısıyla yepyeni bir program oldu diyebilirim. Şimdi bunu anlatmaya çalışacağım biraz. Ne yapıyor Netex? ETABS ile nonlinear bir tasarım yapmak istiyorsunuz örneğin. Bu nonlinear tasarımda yapmanız gereken hemen hemen bütün işleri yapıyor. Modelleme dışında herhangi bir iş yapmıyorsunuz. Yani bir tane ETABS modelimiz şöyle var bende arka planda test için kullandığım şu an. Bu modelde modelleme hariç hiçbir şey yapmıyorsunuz. Modelleme ve donatı bilgilerinin girilmesi dışında işte etkin kesit rigidliklerinin oluşturulması için ne bileyim moment curvature'ların hesaplanması, MY, F, Y bu tarz değerlerin hesaplanması, bunu ETABS'tan okuduğu donatı bilgileriyle yapıyor. İşte burada Excel'ler hazırlıyor. Bu Excel'lerde bazı değerler, formüller kullanarak bunların işte etkin kesit rigidliklerini 2-3 yönünde kolon kiriş ayrı ayrı olmak üzere hesaplıyor. Yine aynı şekilde perdelerin birim şekilde değiştirme sınırlarını hesaplıyor. Burada perde donatılarını biz girebiliyoruz. Aynı zamanda bu girdiğimiz donatıları Netex arayüzüyle, örneğin Netex'te perde donatılarını girmedik diyelim şey ETABS'ta. Biz burada mesela Excel'i ETABS'ı güncelle diyerek bu seçtiğimiz şurada database seçtiğimiz Excel yolundaki dosyayla ETABS'ta ilgili kesitlerin işte hinge donatılarını, yani mafsal donatılarını, fiber hinge donatılarını güncelleyebiliyoruz. Kolon kesitlerinin de öyle, kirişlerin de öyle donatı alanlarını yazabiliyoruz. Etkin kesit rigidliklerini yine burada bu Excel'de hesapladığımız, neredeydi o? Şurada hesapladığımız etkin kesit rigidliklerini yine şeye yazabiliyoruz. Eleman kesitlerine üstüne atama yapabiliyoruz. Onun dışında mafsal tanımlaması yapıyoruz. Netex direktmen şöyle normalde şurada mafsal tanımlaması böyle her bir kolon her bir kiriş için yapıyor. Bu sınır değerlerini de yine buradaki sınır değerlerini de burada hesapladığı sınır değerlerini getirip oraya yazıyor. Şurada mesela kolonların plastik dönme sınır değerleri. Burada bunlar sonuçlarıymış. Affedersiniz, şöyle kapatayım. Şunları bakın iki yönü ve üç yönü olmak üzere sınırlı hasar değerimiz zaten 0. Bunları getirip mafsalda tanımlayıp buradaki yerine yazıyor. Sonra bu programı analiz ettikten sonra sonuçları da çekiyor. Sonuçları çekip yine Bu Excel'i oluştururken şurası boş geliyor. Şurada bir şey gelmiyor ama sonuçları çek dediğiniz takdirde şurada Netex'te şöyle şurada sonuç alma arayüzü var. Burada hangi case'leri seçmek istiyorsanız seçtiğiniz case'lere göre ne sonuçlarını Excel'e aktarmak istiyorsanız bu Excel'leri tekrar güncelliyor. Burada değerlerin en büyüğü ve en büyüğünün ortalaması şeklinde iki tane seçenek var. Her bir buradaki deprem case'indeki, daha doğrusu her bir depremde oluşan değerlerin en büyüğünü mü kullanayım, en büyüklerin ortalamasını mı kullanayım diye size soruyor. Biz normalde yönetmeliğe göre en büyük değerlerin ortalamasını kullan dememiz gerekiyor. Zaten default o geliyor. Bu Excel'ler güncellendikçe, yani oradaki veri çekildikçe burada elemanlarımızın sınır değerleri belirginleşmeye başlıyor. Yani hangi eleman nerede kalmış, benim elemanlarımın durumları ne, modelimde bunları görebiliyorum. Yine perdelerde de aynı şekilde. Onun dışında kesme, kolon ve kiriş kesmelerini, perde kesmelerini hemen alabiliyorum. Şöyle perde kesmelerim de burada. Onun dışında arkadaşlar rapor oluşturma kısmı var. Burada biz eski ETABS versiyonunda direktmen ETABS'tan rapor yapıyorduk. Şimdi bunu değiştirdik. Şimdi artık Excel'i kullanarak rapor yapıyoruz. Buradaki Excel'i güncelledik mesela. Ertesi gün geldik, başka bir sonucu çektik. Daha sonra burada Netex'e gelip şunları şunları oluştur bana rapor olarak dediğim takdirde bana bunları oluşturuyor. Şu en altta veri tabloları var. Yani buradaki verilerin Word'e eklenip eklenmemesiyle alakalı. Bu biraz uzun sürebilir. Dolayısıyla ben göstermek için bunu yapmayacağım. Veri tablolarını eklemeyeceğim şimdilik. Bunlar ek kısımlarına koyduğumuz şeyler genellikle. Burada rapor oluşturmaya bastığım anda buradaki Excel'i kullanarak bana bir rapor oluşturacak program. Şimdi oluşturmuş rapor var bir tane. Bakın şöyle içindekilere gideyim. Bana şu kadar başlıkta bir rapor içeriği oluşturuyor. Bu rapor tabi alıp kendi, bu bir rapor formatı, rapor değil aslında. Sizin normal elle hazırlamanız gereken şey grafikleri, tabloları hazırlıyor. Siz bunu alıp raporunuza koyabilirsiniz. Bakın burada kolon hasar dağılımları var. Burada yüzde kaçı ve kaç adedinin hangi bölgede kaldığını bize program anlatıyor ve her bir katta kolonlarımızın hasar bölgelerinin neresinde kaldığını ve sınır değerlerini gösteriyor.
Bu şekilde grafikleri var. Kesme, yine kesme ile ilgili bir dağılım tablomuz ve yüzdemiz var. Kesme grafikleri, kesme değerlerimizi de bu şekilde gösteriyor. Ben bu analizleri yaparken 3-4 tane deprem çözdüm. Yani yok, 6 tane çözdüm. 3 tane deprem iki yönden 6. Ama %25'e falan kadar çözdüm galiba en büyüğü. Çünkü biraz zaman alıyor. Çok bir şey çıkmaması normal kolonlarda. Çünkü biraz ilerleyen şeylerde çıkıyor kolonlarda biliyorsunuz depremler. Ama kirişlerde çıkar muhtemelen. Evet, bakın kirişlerde işte ileri hasara geçen, hatta göçmeye geçen kirişlerin bile olmuş. Burada tablo özet şeklinde var. Burada da her bir kata göre benim kiriş dağılımlarım, daha doğrusu kirişlerimin hangi hasar bölgesinde kaldığını görebiliyorum. Böyle güzel güzel anlamlı bakınca daha kolay anlaşılır grafikler oluşturuyor bize her bir kat için. Bu arada kiriş sayısının ne olduğu önemli değil. Eğer kiriş sayısı çok fazlaysa, mesela bu katta çok fazlaymış. Bakın bu kat 2'ye bölünmüş. Hatta 3'e falan bölmüş. Evet, 3'e bölmüş. Her bir grafikte 30 tane gösteriyor. 31 ile 60 arası burada. 61 ile 79'a kadar varmış. Bu şekilde gösteriyor. Burada da yine kiriş kesme tablolarını koymuş. Burada bakın %2.53 falan gevrekmiş. Diğer %97'si sünek olarak sınıflandırılmış. Burada da kesmenin kilonewton olarak ne geldiği ve kapasitesi, kırmızı çizgili olan kapasite, gri olan da zaten gelen kuvvet. Buna göre böyle grafikler hazırlıyor kesmeler için. Onun dışında şöyle aşağıya doğru geldiğimde perdeler başlayacak. Burada da öyle aşağıya alayım. Perdelerle ilgili daha depremlerin henüz başlangıcında olduğu için çok bir şey beklemiyoruz. Ama zaten gelmemiş bir şey. Perde hasar dağılımlarının belirgin hasarda ne kadar olduğu, işte diğer bölgelere ne kadar dağıldı. Şöyle bunu yakınlaştırayım biraz. Burada mesela donatının sınırı üst tarafta. Donatı uzadığı için, beton da kısaldığı için burada onu göstermeye çalışıyor program. Ama küçük küçük bir değerler var ama çok böyle dişe dokunur bir şey yok. Çünkü dediğim gibi depremleri tam çözmedim. Şurada donatı birim şekil değiştirmesi yukarıya doğru, zaten donatı alanlarına doğru geliyor. Burada da piyer perdelerin piyer isimleri var. Gayet anlaşılır bir grafik. Zaten çok şey çıkmamış. Burada da geldim geldim şöyle aşağıda. Yine biraz uzaklaşayım. Burada da kesme var. Perdelerden bir tane kesme gevrek, daha doğrusu kesmeyi sağlamayan bir tane elemanım varmış. O da bir tane mi? Evet, bir tane. O da ikinci katta ve dördüncü kattaymış. Bakın burada da perde kesme grafiklerim var. Yani bu tabloyla aynı. Bunun detayı. Bu da bu şekilde.
Perde kesmelerim de yine aynı şekilde her bir kat için, daha doğrusu bütün katlar için pierlere tek tek bakıyoruz. Bu şekilde grafikleştiriyoruz perde kesmelerimizi. Göreli kat ötelemeleri grafiklerim var. Bu resimleri biraz büyük küçülteyim, biraz sığsın. Evet. Bu da göreli kat ötelemesi grafiklerim. Her bir depremde benim göreli kat ötelemelerimin ne olduğu ve bunların grafikselleştirilmiş hali. Şunu da biraz küçülteyim. Bu da bu şekilde. Bunun verilerini de eklediğimiz zaman şu an kaç mesela? Şu an 47-48 sayfalık bir rapor hemen hemen. Yani tabii verilerin çokluğuna bağlı. Verileri de eklersek belki 200-300 sayfa olur ama bizim için şu 40 sayfa bir binanın anlamamız için fazlasıyla yeterli. Çünkü bizim istediğimiz, yönetmeliğin istediği hemen hemen her şeyi bize sunuyor. Yine burada ETABS'in şeyleri, Netex'in bazı farklı özellikleri de var. Şurada veri çekme opsiyonu var mesela. Örnek veriyorum. Şu an mevcut çözülü modelindeki database tablolarından neyi çekmek istiyorsanız, mesela örnek veriyorum Story Forces ya da Pier Forces. Bunu buraya atıyorum. Burada veri al dediğim zaman işte kaydedeceğim yeri soruyor. Excel formatı mı, CSV formatı mı onu soruyor. Bunu o isimde kaydediyor. Bu opsiyonel bir şey. Bu da tiplendirme, eleman kesitlerini tiplendirmek için kullandığımız bir alan. Belki bir tane videoyla bunu anlatırım. Burada da ETABS'a malzeme tanımlamak için kullandığımız bir alan var. Malzeme atamalarını da buradan yapabiliyoruz bu arada. Mesela kolonlar C14 işte olsun, kirişler C14, donatısı S420, döşemeler de C14. Mesela bunu ETABS'a ata dediğim zaman eğer çözülü olması atacak. Burada da yine malzeme tanımlaması yapabiliyoruz. Bu malzeme tanımlamalar böyle basit gibi gözüküyor ama aslında arka planda bilenler biliyor tabii bu işi. İnanılmaz detaylı bir şeyi var bunun. Bu da bu şekilde. Bir tane bu sadece tanıtım videosuydu. Ben şimdi bundan sonra inşallah detaylı bir tane modeli Netex'te nasıl çözeceğim onu anlatıp en kısa süre içerisinde yükleyeceğim inşallah. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum.